Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güneş sistemini gezeceğiz. Ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Yani ben şu an 8 yaşındayım arkadaşlar. 6 yaşından beri oynamıyorum ben bu oyunu. Ve sizle de oynamak istedim. O zaman hadi güneş sistemini seçelim. Ve gidiyoruz. Evet, ilk şeyimizden başlayalım. Güneş. Bakın arkadaşlar, bu güneş. Bak bu kadar eğikmiş. 67 derecelik bir eğikliğe sahip güneş. <clears throat> Fiziksel verilere baktığımızda kendi etrafında dönüşü 25 gün alırken arkadaşlar, galaksimizin etrafında dönmesi 225 milyon yıl alıyormuş. Bayağı fazla. Kapatalım şuraya. Buraya gelelim. Bak, güneş 6000 dereceymiş. Şimdi tıkladık buraya. Güneş patlamaları oluyor. Tamam, buradan da çıkalım biz. Bir sonraki durağımız Merkür. Bu gezegen 0.034 derecelik bir eğime sahip. Neredeyse düz yani arkadaşlar. Buraya bakalım. Merkür'de bir gün 59 gün sürüyormuş arkadaşlar. Bir yılda 88 gün. Çünkü güneşe daha yakın ya, o yüzden daha kısa sürüyor bir yıl. <clears throat> Güneşe uzaklığı da Merkür'ün 57 milyon 910 binmiş. Bak gece Merkür eksi 173 derece oluyormuş. Sabahları 427. Meteorların çarpmasıyla krater oluşuyormuş. Bakın arkadaşlar, şu diğerine bastığınızda da çekirdeği gösteriyor. Siz de Play Store'a güneş sistemi yazdığınızda bu oyunu yükleyebilirsiniz. Tabii her şeyi doğru yaparsanız. Fiziksel verilere bakalım. Venüs'ün bir günü 243 dünya günü alıyormuş arkadaşlar. Güneşin etrafında dönmesi de 225 gün. Oğlum bir yıl Neyse çıkalım şuradan. Ah, şunu yapmışız. Arkadaşlar Venüs'ün sıcaklığı 500 dereceye kadar çıkabiliyormuş. Arkadaşlar bir eşya 500 dereceye geçince parlamaya başlar. Çünkü çok sıcak oluyor ya. Arkadaşlar bakın şu soru işareti adlı galaksiye bastığınızda oradaki bilgileri başarıyla tamamladığınızda bu diğer gezegenlere geçebiliyorsunuz. Dünyaya bakalım. Bak dünya 23 derecelik bir eğime sahipmiş. Dönüş süresi bir gün zaten. Bir yılda 365 gün. Dünya zaten güneşten neredeyse bir astronomik birim uzaklıkta. O zaman şunu yapalım. Yaşamın kaynağı sudur. Kardeşim biliyoruz yaşamın kaynağının su olduğunu. Bulutlar ve yağmur. Kardeşim biliyoruz ki. Evet yağmur yani. Bakın arkadaşlar üstte de astromik simgesi yazıyor. Astronomik simge yani. Bir sonraki durağımız Ay. 6,5 derecelik bir eğime sahipmiş Ay. Astronomik simgesi de şu üstte yazıyor. Fiziksel el verilere baktığımızda <clears throat> ayda bir yıl 27 günmüş arkadaşlar. Çünkü ay dünya etrafında döndüğü için bir yılı da kısa. Güneş dünyanın etrafında dönmesi de 27 günmüş. Yani ayda bir yıl bir aya yakın. Dünyaya olan uzaklığı da 384.400 kilometreymiş ayın dünyaya uzaklığı. Burada güneşe olan uzaklığı yazıyor ama aslında o dünyaya olan uzaklığı. Şimdi geçelim buraya. Ay gezinti modülü. 1969 yılında insanlar ilk defa aya ayak basmış.
Bak böyle yaptığımızda böyle oluyor. Böyle yaptığınızda tekrar kapanıyor. Şuna basınca ne oluyor abi? Arkadaşlar bunları ben okumayacağım. Siz kendiniz okuyabilirsiniz oyunu indirip. <clears throat> Play Store'a Güneş Sistemi yazmanız, sonra C ile başlayan bir adı var. Onu şey yapın. Onu indirin. Mars. Evet arkadaşlar, Mars zaten dünyaya benzer bir gezegen ama Mars dünyadan iki kat küçük bir gezegen yani. Fiziksel verilere baktığımızda Mars'ın bir günü 25 saat alıyor arkadaşlar. Burada bir gün yazıyor ama aslında 25 bir gün bir saat. Hemen şuraya tıklayalım. Bakın arkadaşlar, Olympus Mons'un yüksekliği 25 kilometredir. Curiosity Rover uzay arabası geliyor. Evet. Kaydetmedi beni. Kardeşim kaydetsene. Asteroid kuşağı. Arkadaşlar burası Jüpiter ve Mars'ın arasındaki bir kuşak. 2 ya da 3 kilometre boyutundalarmış asteroidler. Birçoğu birbirinin çevresinde döner. Tamam. Bilgimizi öğrendik buradan kardeşim. Şimdi bir sonraki durağımız olan Jüpiter'e hızlıca ilerleyelim. Jüpiter 3 derecelik bir eğime sahipmiş. Fiziksel verilere baktığımızda Jüpiter'in bir günü 10 saatmiş. Hızlı döndüğü için. Güneşin etrafında dönmesi de, güneşin etrafında bir kere dönmesi 12 dünya yılı alıyormuş Jüpiter'in. Buraya gidelim. Gazlı katmanlar. Bakın arkadaşlar, Jüpiter'deki kırmızı leke. Orada 400 yıl devam eden bir fırtına var. Tamam abicim, tamam. Arkadaşlar bu arada babaannem süpürge yapıyor. O yüzden onun sesi de gelebilir. Satürn'ün de 26 derecelik bir eğimi varmış.
Satürn'ün de bir günü 10 saatmiş. <clears throat> Satürn de hızlı dönüyor. Ama Satürn'de bir yıl 30 dünya yılıymış. Çünkü güneşe çok uzak. Arkadaşlar, dünyaya güneş ışınlarının ulaşması 8 dakika 20 saniye sürer. Ama Satürn'e 1 saatten fazla sürüyor. Şuraya geçelim. Yoğunluk. Satürn o kadar yoğunmuş ki sıcaklığı sudan bile soğukmuş. O kadar yoğun yani Satürn. Yer çekimi de dünyadan biraz daha fazla Satürn'ün. Evet. Bir dakika oğlum. Güneşten uzaklığı ne kadar? Güneşten uzaklığı 1 milyar 433 3 milyon 530 bin kilometre uzaktaymış Satürn. Satürn zaten 120 bin kilometre boyunda. Şimdi bir sonraki durağımız olan Uranüs'e geçelim. Uranüs yan dönmüş bir gezegen arkadaşlar. Venüs gibi <clears throat> tersine dönmesinin nedeni Venüs'ün ters dönmesi, Uranüs'ün de yan dönmesi. Uranüs de 97 derecelik bir eğime sahipmiş. Uranüs'te bir gün 17 saatmiş. Dünyada 24 saat. Uranüs'te 17 saat ama. Ama Uranüs'ün bir yılı 84 dünya yılı alıyormuş. O kadar uzakta. Yani arkadaşlar, dünyada ortalama bir insan 80 yaşına kadar yaşayabiliyor. Uranüs'te daha bir yaşına gelmeden öleceksiniz yani. Oha ya. Aa, değil mi? Voyager 2 adlı uzay aracının keşfettiği halkalar. Eksi 224 derece sıcaklık. Bayağı soğuk. Şimdi bir sonraki durağımız olan ne gidelim. Neptün de 28 derecelik bir eğime sahipmiş arkadaşlar. Neptün'de bir gün 16 saatmiş. Ama bir yılı 165 dünya yılıymış. Güneşten uzaklığı da 4 milyar 495 milyon kilometre uzaktaymış güneşe.
Buzlu yüzey. Ne oluyor? Kapı kapanıyor bir anda. Saatte 2000 kilometreye kadar hızlı ulaşan rüzgarlar.
Damlıyor ya. Ne yapayım? Bak bak. Bak. Bak ben size dedim dikkat edin diye.
Şimdi de arkadaşlar Plüton'dayız. Plüton'da 122 derecelik bir eğime sahipmiş. Neredeyse ters dönüyor yani. Yani fiziksel verilere baktığımızda Güneş'ten 5 milyar 931 milyon 982 bin 778 kilometre uzaktaymış Güneş'ten. Bir güne 6 dünya ne bir güne 6 dünya günü sürüyormuş Plüton'un. Güneşin etrafında dönmesi de 248 dünya yılı alıyormuş. Şimdi kalp şeklinde kraterler. Evet arkadaşlar, Plüton'da kalp şeklinde kraterler var. Nevirons. Plüton'un etrafında dönen bir uzay aracı. Evet. Ve burası son durağımız. Kuyruklu yıldız. Bunun bir bilgisi yazmıyor arkadaşlar. Çünkü kuyruklu yıldızlar bir sürü var. O yüzden yazmıyor. Boyutu 4 kilometreymiş. Çok az. Şimdi o zaman şuraya gelelim. Bu silikat ve grafit. Fit. Rosetta kuyruklu yıldızın çevresinde dönüyor. Tamam. 3. Son bir kez daha. Evet. Arkadaşlar, yolculuğumuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.